Still in one piece, Zoe? Whoa! Whoa! I am!
Yollarımız ayrıldı.
Eller ayırırsa bile.
So I'm a vacuum cleaner.
Süpürgeyi hackledim.
This shit is weird. Can you hear me, Mio?
<laughs>
Yeah, but where are you at?
Ne?
Uh, I'm not sure.
Not sure. İngiliz miyim? Hmm, okay.
Aha. Ha, ben sana yol yapacağım galiba.
Nerede? Ben de nerelere gidiyorum Allah aşkına? Hı. Evet.
Tekrar robot süpürge mi olacaksın?
Yok ya.
Could this be some sort of a memory dump? No idea, but it's a dump for sure.
Ne babası? E. Hmm.
My mind is a mess.
Sen seni mi alacağım bir yerden?
Hmm. Nereden bilmiyorum ben.
Sen neredesin?
Lan değil belli ki. <laughs> Ben şeyin karşısındayım. Dur bir. Ha, şu dur bir. Bu ne lan? Evet evet oradan al.
Gel. Gel.
Gel.
It's not a mess, and I'm sure there's a route to all of the...
Şuraya doğru git. Yeşil yerlere ben bir şey yapacağım.
Let's call it disharmony.
Evet şuraya doğru git.
<laughs> Şimdi Darkness.
Great. More trash. Just what this place needs.
Şuraya gideceğim ben. Sen sen binebiliyor musun? Bak bir.
Sen nereye gittin?
Aa, beni şuradan alacaksın.
Nereden? Ha, şunun altına, tamam. Sen neredesin?
En başa geldim.
Anam.
Ama yanındayım ya, yanındayım.
Ha.
Bence de anam.
<laughs>
Beni bırakıp diğer tarafa arkana koşacaksın.
What are you pondering?
Aren't the guards a part of my subconscious as well?
Yani
I suppose they are. Why?
Then why do they treat us like enemies?
Yeah. Yeah, that's a valid question.
hiçle.
Neyi koltuğu?
Ow, that'll leave a dent.
Ha.
Kapat.
All right, we're in. What now?
Let's see.
Heading to drop-off point. Wait. Oh no. Does this truck think we're rubbish too?
Why do I carry all this garbage? No wonder I'm exhausted up in the real world.
Açsana kapıyı.
Ya şimdi kapatılmış.
Uh, Mia, we're about to get crushed.
Ne yapıyoruz? Ha. Sürekli sağ, sağ mı tutuyorum? Aa!
<laughs> Aşkım.
Sen mi oynatıyorsun onu?
Ben yukarı itiyorum sürekli her seferinde. Ölmeyelim diye. Yetişmedi.
Evet.
Uh, Mia, we're about to get crushed.
Ha?
Back off, you silly ceiling.
Helal. Şu çöpçünün üstüne bineceğiz.
Oh, don't mind me.
Ne yapıyorsun lan?
Manyetiyim kızım ben.
Benim neyim var? Hiçbir şeyim. Ne yapacakmışız?
Lan tuşu unuttum.
Ne?
Bu kadar uzun süredir basmadım ki.
E
Ee ben de bastım.
götürüyor işte.
Ben bastım, beni götürmedi.
Yok aşkım ya öyle şeyler.
Hadi ya. Neler de öğrenmişsin benden.
Bu nasıl bir egoist?
Şimdi çirkefliği öğrenmişsin anlamında dedim ama sen yine de iyi bilirsin tabii ki. Sen yine de bilirsin. Ben bir şey demiyorum.
Burada ne yapacağımızı göremedim.
Borular var.
Ya bu
Tırmanacağız belli ki.
Let's press on.
boruları hiç anlamıyorum ya.
What's wrong with this prison?
Bak seni bekledim. Gelişme var değil mi bende? Ha, aşağı düştüm.
Yok. Beni işte beklemediği için. Çünkü buradan böyle atlanmıyor. Duvar mıymış Allah kahretsin.
Hadi görüşürüz. Bu kadar çok rahatsız edici bir ses.
E, bende yok.
Var işte.
Onu mu yakalayacağım?
Hı?
Nasıl yakalayacağım?
Zıplayacağım. Dash atacağım.
Ama geriye gitti o.
Gitmez gitmez. Çok erken atladım. Da.
Nereye götürüyor beni?
Bir dahaki uçan böceğe.
Hmm.
I sense trouble, Zoe.
I sense trouble. May the force be with you.
This can't be good.
Kesin yine bunları sırayla şey yapacağız.
I think I got an idea.
Mor olanlar sende, yeşil olanlar bende.
Good, 'cause I ain't got one.
Ne gibi bende?
Off with you!
Şap mı? Hmm. Yeni anladım.
Aa.
Hey, Mio, destroy this car!
<laughs>
Aşkım ben yine shooting nedir ya? Kaç bir şey patlattım ama emin değilim.
The core, Mio!
Şunu vur, şunu şunu.
Get it!
Neyi?
Şunu açıyorum. Şurada bir şey açıyorum. Bir tane daha var.
Whoa!
Kes.
Let's get the other one!
Önce benim bir de başımdaki ha. Other ones hangisi?
Burada var. Bak beni izleyebiliyor musun?
Mio, blow up the core!
Aç.
İşte
Second core in the back!
Great, let's get the last one!
Öldüm.
bir tane daha var.
Öldüm.
Tamam.
Şimdi bir tanesini şey yapmam lazım.
Hey, destroy the core!
Aç.
Ara sıra kapatmam gerekiyor.
Yine ağzına tüküreyim. Bunlar beni öldürecek zaten.
Beni de öldürecek.
Bu mu kaldı?
Get the core!
Al al al.
Not. Ugh. Glad we got these power suits.
Neredesin lan?
Şuradan çıktım.
Bunu atlayabiliyor mu?
Whoa! Brilliant!
Yok, ben başka türlü geçiyorum.
Gerçekten böyle mi şey yapmak? İnanılmaz.
Gerçekten öyle galiba.
Whoa!
Sağ, sağ herhalde.
Thank you for your service. Let me have a crack at this panel.
Are you the one moving these cell blocks?
Like cargo containers at the harbor.
Sen geçebiliyor musun?
Bekle. Şimdi bir şey yapman lazım galiba.
Hı.
Tamam. Bir şey daha yapman lazım galiba.
Kız düştü bu.
Bunu müdahale edemiyoruz.
Ne yapacağımı anlamaya çalışıyorum.
Sağ kaç, geç karşıya. Ben asla göremiyorum. Bana söylemen lazım. Buradan ha görebiliyormuşum. Şimdi anladım.
Görüyorsun, görüyorsun.
Kes kız.
Görmek istesen görüyorsun. Tamam şimdi buna geleceksin galiba.
All right, let's get you over here.
Dur. Önce bir cancel edeyim.
Ben onu oynatabiliyor muyum? Yok. Hoş geldin.
Bye.
Öyle değilmiş anlaşıldı. Hmm, sen onları
Ben götüreceğim. Dur bekle, ben aşağı mı gideceğim?
Ah!
sen olan yoldan git. Ben şu an ilerleyebiliyorum. Merhaba.
Ay.
Ha, burada bir şey var. Dur bakayım neymiş bu? Burada bir yol var. Bir de burada bir yol var.
Neredesin lan?
Ne acaba? Şimdi burada ölürüz denesek.
Ben bir yere hacklemem gerekecek bence.
Burada şuna basalım bir.
Oh, yikes. Did we just...
Yep. But it sounded like they would have taken care of that themselves anyway.
<laughs> Ne gerek vardı buna? Gördün mü? Ya yanda gittik bu tuşa bastık.
Bir saniye aşkım. Bitti. Geldim.
Bakacaksan bak bir de durabilirim.
Hayır bitti. Aldım ve bitti bu iş. Kurtuldum. Ee, nasıl geçtin?
Ha tamam. Ben itebiliyorum onu. Bekle bekle. Hayır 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 hayır. Hayır.
<laughs> Atladım.
Direkt benim peşimden gelmen lazım.
Maximum security. Something tells me that's where we need to break in.
Ne oldu?
Oyun kontrolü.
Yeah.
Hı, kontrol ettim. Ee, burası boşluk. Ben şuna gideceğim galiba.
Okay, we've got a taser bot. What now? Give it a spin.
Hold yapacağım bir şeyi. <laughs> Yani
Ne işe yarıyor?
bilmem.
Ne bu? Ne atıyorum bu ben?
Ben geleyim sana. Dur bir. Dur. Orada dur.
Hı.
Dur sen. Yanına geleceğim ben senin.
Yürüyebiliyor musun?
Sonra seni popondan iteceğim.
Oh! Right on. Let's wing this.
Gelin mi yanına?
Bitti mi bununla işin?
Hayır canım, daha bu bölüm bununla geçeceğiz işte. Şu, şuraya gideceksin. Ben sana iteceğim karşıya. Sen beni burnunla geri şey yapacaksın. Alacaksın. Sonra ben seni muhtemelen başka bir yere daha iteceğim. Nesin sen, Pinokyo mu?
Aa işte sana bakıyordum <laughs> ya. Hı. Nereye şimdi?
Şuraya git bakalım bir ne olacak. Şuradan burnunu uzatabileceğin alanlar var şurada. Sağ sol yap bir. Hı.
Sen geçebiliyor musun oradan?
Benim geçmem şey fark ettirecek mi? Anlamaya çalışıyorum. İtsem seni ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
How about we keep me alive?
Bakayım.
Şeye girsene robota.
Bakıyorum belki robotla bitti işimiz.
Tam robotun burnunun gireceği bir alan olduğu için sanmıyorum gittiğini de.
Sen eğilebiliyor musun? Yok.
Yok. Biraz bilerek mi yaptın?
Yok. Sağa çevireyim. Şuradan. Ha.
Biraz daha çevir bir.
Olmadı.
Biraz ileri gitsene.
Buraya mı?
Ha tamam.
Atla bakalım.
Biraz sol yap yine. Tamam şimdi sağ yap.
Hmm.
Dur şimdi. Hmm. Tamam biraz sol yap. Sol. Ha oraya. Yok yok aşkım daha yapma, tamam ortada dur.
Hmm.
Şimdi benim bunu itip sonra gelip seni itmem lazım belli ki.
Nasıl olacak bu?
Şu şekilde.
You're welcome.
Sonra sen beni geri alacaksın. Bir, bir sağ sol yap, bir şey yap. Yine burada da öyle Ali Cengiz oyunları.
Bekle. Bin. <laughs> Bin ucuma.
Hoşuna gitti sanırım bu.
Hmm.
Evet, dur bir dur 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 dur. Şurada bir şeyler var. Biraz bu tarafa ilerletebiliyor musun şeyi, makineyi? Yani bir şey yapmış.
Ay bir daha yap.
Gel bakayım.
All right, let's keep it up.
Burada bir şey var. Bence ona burnunu sokacaksın. İlerle. De ben bir şeyler yapacağım.
Sen gideceksin. Ne yapıyorum?
Hiçbir şey yapamıyorum. Ha, şey bir bir daha uzat burnunu, ben seni bir fırlatayım, ne olacak?
Sen beni fırlatacak. Niye bunu uzatayım?
Bu yüzden.
Farewell, Taserbot.
We're getting close now, Zoe. I can feel it.
What do you sense?
Something hidden. Something dark.
Şunu açabiliyor
Ne bu şimdi?
Let's reveal it then.
musun? Kapısını.
Really?
Ben şu an sadece su fışkırtabiliyorum.
This can't be hygienic. I'm not sure about this, Zoe.
Tuvalet mi oldun sen?
I know. Evet.
Sağ sol bir şey yapabiliyor musun?
Başka sadece tuvalet şey yapabiliyorum. <laughs> Ha, tamam çıkabiliyormuşum. <laughs>
Kapıyı hackleyebiliyor musun?
Aslında sanki var gibi ama bir şey open'dur.
Blackman'in eğlencesi blurp'ümüz.
Ay.
Are you okay, Mio?
Uyku mu geldi?
Şey içtim ya.
I...
Çay içmeden yatmadan
I have this uneasy feeling crawling down my spine.
Birazdan bir su mu şey yapsam?
We're pushing deeper into my subconscious to rescue a prisoner we don't even know.
Kaynat.
Olur. Ne için?
Mio, you do know me.
Sen sakinleştirici içeceksin öbür kalsın.
Who are you? I... I don't remember anymore. Why? What happened? I believe I once was a part of you. Who imprisoned you? I think you did. Wait, did I lock you in? To protect me. Protect you from what? Hello?
Who is this prisoner?
I... I don't know.
Level, maximum security.
Whoever this prisoner might be,
Duralım mı?
Niye?
feels like we're gonna find out soon.
Şey, çay, su iç.
For better or for worse.
Su için mi?
Ha? Pause verelim.
Hemen yatacağız mı? Yatmadan içeriz.
Oynarken içeriz diye düşündüm. Ha ama sen ge- gece yatmadan içmen gerekiyor.
Olur tamam.
Tamam, okey okey. Tamam pardon.
Right. If there was any doubt of where this prisoner might be, that's the spot.
No hesitations there.
Görüntü kötü gözüküyor ama hayırlısı.
Niye götürüyorsun ya?
Görüntü.
Niye?
Muhtemelen Valorant için ayarlamıştım. Her şeyi düşüğe çekmiştim.
They aren't messing around, that's for sure.
Ne bekliyorum ben?
Mind your step.
Hangisinden gitmek daha güvenli acaba?
Ha.
İkisi de güvenli değilmiş anladım. <laughs>
E burada?
Burada bir şey var, gel. Ha, sen tuvalet açtın. Hı, birbirimize şakalamak için bu galiba.
Hey, Mio. What's your plan after this?
I don't know. Haven't really thought about it.
Şu şekilde.
You haven't thought about it. That must be a first for you.
There's a difference between overthinking and being smart, Zoe.
Hemen achievement geldi.
Huh. Can't argue with that.
Side story yok mu ya burada?
Olsa söylerdim. Dur bir aşkım.
Sen bir şey demiyorum.
Aşkım dur bir, ben geçeceğim sadece buradan şimdilik. Sonra seni alacağım bir şekilde ama nasıl? Ha, burada yine topçuklara geçeceğiz. Sen yukarıdaki heke gelebiliyor musun? Ha.
Ne bu?
İt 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 ileri it.
Ne yapıyorum ben?
Beni mi fırlatacaksın? Yo.
Ben şunu ittikçe bak dönüyor, gördün mü?
Tamam. Onu it biraz bir yerde durdur. Mesela orası.
Evet, şurası.
Tamam dur. Ne, beni mi geçireceksin acaba bir yerlere? Devam et. Dur.
Hmm.
Döndür. Dur. Döndür. Ben sana yol açacağım galiba.
Galiba da neredesin?
I'll clear the path.
Yok orada değilim. Gel. Evet oraya doğru git.
Imagine being locked up, trapped all by yourself with no one to talk to.
I can actually relate to that type of loneliness.
Ya.
Takıldı ya.
Ya. Beni sola gitme diyor.
Whoa!
Bir daha mı öldün?
Sonda.
Evet.
O kayıyor ya. Ortada durmuyor ki.
Bu köşelere gitmeyeceğim.
Yok, oraya kadar geçiyorum da son sıkıntı.
Hadi geçti.
Allah kahretsin.
Niye geçiyorum ben? Ya. İyice saçmaladı.
Yok abi, kayıyor yani saçma sapan. Bir dakika mola verir misin?
Ne oldu?
Dur, şuraya yürümeye. Piu dedi, tamam.